RECEB-İ ŞERÎF ayının mühim zikirleri. Mesela ne çekiyoruz ilk onda? Sübhanel hayyil kayyum. Yüz kere. Ya iki, iki gündür çekmediyseniz iki yüz taneyi kaza edin. Yarın yüzde başlarsınız, üç yüz öyle devam edin. Onuncu gün dahil. Sonra Sübhanallahil hadis samed. İkinci onda. Sonra Sübhanallahil raufil gafurir rahim. Üçüncü onda. Bunları zikredene diyor. Kimse vasfedemez Allah'ın vereceği sevaplar Recep ayında. Özellikle Recep ayının istiğfarları. Yedi kere okunuyor. Bu çok önemli bir istiğfar. Öğlen ikindi arası. Yapamadın ikinden sonra veya herhangi bir saatte Estağfurullahal azim ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi lâ yemliku li nefsihi nef'an ve lâ darran ve lâ mevten ve lâ hayâten ve lâ nüşûrâ. Recep kitabı elinde olanlar Fihristen baksın. Recep'te istiğfar bölümü çok önemli. Bu ay tevbe ayı, istiğfar ayı, bu istiğfarı yedi kere okursa günde bütün seyyiatını yakın yıkın mahvedin, meleklere vahiy geliyor. Yazıcı meleklerimize özel. Bu istiğfar çok önemli. İmam Demiri büyük muhaddis, o bunu el hattıyla yazmış. Bütün alimler Aliül Kari naklediyor. Bu istiğfar var, Seyyidül istiğfar zaten her gün var. İstiğfar bahsinde çok önemli ameller var. Estağfirullah zel celali vel ikram min cemi'i zunûb vel âsâm. Bu aya mahsus istiğfarlar.